Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ahmet kardeşimle girdik. Şöyle koridoruna giderken onun bir fotosunu alalım. Ben de Harley aldım. Harley oynayacağım. Karşı takım şöyle. Zorlu bir maç olacak. Siz de seversiniz zaten zorlu maçları. Bakalım nasıl olacak. Orada Hilda yapıyor işini abi. Dedim. Yapamadan öldü. Şöyle şunu biraz gıdıklayıp sonra geri dönmek istiyorum. Maksat biz buradayız demek. Şunu da tertemiz bir şekilde aldıktan sonra redimize doğru yol alabiliriz. Ahmet dikkat etsen. Güzel güzel, dönüp bir tane vurmasın. Hilda geliyor. Hilda sapık abi, girer.
O nasıl öldü?
Allah biraz daha durursan sen de öleceksin orada.
Harbiden.
Görünmez oldu, vuramadı. Ah, görüşümü aldı ya. Of.
Kendine bir şey zannediyor, kule altına giriyor. Daha maç başındayız.
Ulan burada bekliyorlar dedim, gitmeyeyim dedim. Sonra baktım bana geliyorlardı. Dedim acaba gitsem mi gitmesem mi? Güzel, onlar da öldü ya. Xbox da öldü. Bir şey olmaz. Şöyle şuradan mavimizi alıp kaplumbağaya gidelim. Tertemiz bir şekilde. Yukarıda Uranüs var ya, onu biraz kesmesi zor.
Yok anasını avradı. Adam sıfır tane ben kesti.
Keser abi. Xbox kankam buradaymış zaten. Xbox beni sal ya kanka. Bunu kesemeyiz ki biz. Bir ihtimal dedim, bir ulti atayım dedim. Ha öldü, ha kesemem dedim, kestik. O da güzel, iyi oldu. Ahmet bire dalıp geleyim istersen, ne dersin?
İyi olur. Mesleği kasmaya başladı.
Evet, sıkıntı. Az önce kestim ben herhalde bir kere, aynen. Ama 3-1 oynuyor yine de. Sıkıntı.
Belerik de oradan çıkmadı gitti ya.
Hmm.
Kadita geliyor. Kadita. İşte geliyor, işte geliyor, işte gidiyor.
Kimse buradan çıkmıyor. Kadita sürekli buraya geliyor.
Abi güzel kaçtık.
Destek yok. Ben kaçamadım. Bizim mid çok şey ya. Baksana çöp.
Evet.
Destek meslek yok adamın.
Oo, bu adam da geldi. Sen ne geziyorsun kanka burada? Şurada bir base atayım ben. Aa, Leste geliyor. Leste'nin ultisi geldi şimdi. Benim şansıma. Arkadaşlar ben de base'e yürümeye üşeniyorum ya. Böyle base atıyorum burada. Zorlu bir maç olacak ama iyi olacak ya, güzel. Severiz. <coughs>
Ben maç sonunu bekliyorum.
Evet, maç sonu iyi olacak ya.
Şunu uzatabilirsek.
Kaplumbağa var.
Bu iyi oldu.
Kaplumbağa gider ya. Ben kaplumbağayla uğraşamam şu an.
Gelirim ben desteğe. Kule aldım bunu.
Yok yok, gerek yok, alsın. Çok baskılı oynuyorlar.
Direkt yok ediyor Kadita beni ya.
Kadita mı?
Hmm.
Eder kanka. Sana mı geldi yine ya?
Hmm. Adam her yerde yani hiç boş durmuyor.
Evet. Şimdi gider bir de midi açar. Ölmez. Kaç şey kesti. Şu bir önden itsek ne var kanka? Xborg geldi. Xborg kankam. Kanka beni salla, ben base atayım ya. Aşağıdan kule gidiyor. Devam etmezler herhalde. Aynen durdular.
Biz de aldık ya, onlar mecbur açtı.
Sıkıntı ya.
Beyz atıyor Belerik.
Evet. Atsın bakayım Belerik.
Bekliyorum belki bir gelir diye. Belerick kankam da kendini ölümsüz falan sanıyor ya, kurban olduğum. Desteği de aradan çıkarmaya çalışıyorum.
Kalita'nın canı çok az. Hadi lan Hilda. Hilda gebereceksin Hilda.
<laughs> Hala kovalıyor mu? Ben salıyorum ya.
Geri çık bari, alamadın işte.
Ben buff'lara giriyorum ya. Biraz buff almam lazım.
Hilda harbiden sorunlu çocuk ya. Orada gitti ölecek ya.
Hildalar öyle kanka.
Çık işte.
Şu X-Borg'a gideyim ya ben. Ona bir tur keseyim ya. Nasıl oluyormuş. Allah'a emanet kanka, görüşürüz. Bir şey olursa ararsın. Aa, öldün mü? Aa. Yerde X-Borg yatıyor kanka. Bu ikili kendini ölümsüz sanıyor, tamam, ölümsüzsünüz <laughs> arkadaşlar. Yani ölürsünüz yine de ya herhalde diye düşünüyorum.
Ben arada kaynadım ya.
Ben de arada kaynadım şu an.
Takımda destek yok ki abi yani.
<coughs> Hiç fark etmedim var ya.
Görüyorlar orada fight bak yani.
Evet, herkes ayrı kafada ya şu an. Neyse. Bakalım.
Yani zaten
Ben aradan çıkarmayı oynayacağım ya. Çıkarabilirsem eğer Lesley'i falan.
burada toplan toplan. Dur.
Tamam, red alayım dedim. Ben alayım, boş ver. Bunlar boş fight kovalıyor.
Hilda bir caca ya.
Bu da aldırmayacak ki red şey bana.
4-7-2 oynuyor. Mal gibi ölmüş. Ne ara o kadar öldü.
Aa, Kadita pusmuş bana kanka.
Evet. Tutabilirsen ya.
<laughs> Ulti atayım gideyim dedim de Lesley'den bir ulti geldi Lesley'den.
Kırmızıyı aldım, Belerick çalıyordu.
İyi, güzel güzel. Çok güzel ulti açtım var ya. Lesley her şeyini attı. Hala Lesley kovalıyor ya.
Abi bu dolaşımla maç kazanamayız belli yani, o yüzden rahat konuşuyorum.
Yine de belli olmaz ya gülüm.
Yok ya, bir oynayan şu an ben oynayamıyorum zaten. Bir sen oynuyorsun yani. Takım desteği olmazsa ben böyle işte. Yapacağım bir şey yok yani, sıfır. Hasar atıyorum, yanımda kimse yok.
Bize base atıyorlar kardeşim. Bunlara yediremeyiz ya. Ya buraya da girme kanka. Buraya da bakma ya. Ne olur ki.
Kuleyi açsa iyi olurdu ya.
Güle güle. Orada mı girsek, ne yapsak?
Desteği alabilirsin ha.
Ultim yok ki şu an. 10 saniye var ultiye. Xbox niye o kadar çabuk patladı? Kimseye hasar da vuramamış. Ulti bastı, güzel. Desteği alacağım bir dakika. Şurada bir base atayım ben.
Hep tek başıma kalıyorum ya.
Buraya doğru gel de kanka bari, ben buraya doğru geleyim yani. Sana ulti atmak istemiyorum. Öl artık lütfen, ölür müsün? Kadita acaba şurada mı pusuyoruz? Pusmuyormuş. Yukarıdaymış.
O kuleyi açsana ya.
Açacağız. Minyon geliyor yine.
Ne XP var, ne mid var, ne dolaşım var.
Katledildi. Lord'da toplan.
Lord lazım aynen. Alırlar şimdi.
Kadita güzel ulti bastı, kaçtı. Ultisi yok Kadita'nın.
Geri çekil.
Lord savaşı yapacağız şu an. Ya destek yok işte, bak kaçıyorlar ya. Hilda'yı gördün mü?
Aa, bana taş attı.
Ulti atıyorum abi, dalsanıza ya. Dolaşım en başta kaçıyor ya.
Katledildi.
Düşman katledildi.
Adamlar kill almaya çalışıyor demek ki.
Yıkıldı. Saldır.
Öleceği kadar ölmüş zaten.
Yeter.
Lordu katletti.
Lord'u kim çaldı?
Geri çekil.
Kimse yok ortalıkta. Ben şuradan mı yöneteceğim ya?
Süper kontrol. Takım arkadaşın
Bak hiç ben vuruyorum hasar lan, siz de vurun.
Düşman katledildi. Toplan.
Sinir oldum ya.
Oyun bitiyor ya. Sakin, relax.
Takımın bir kule
Abi kimse hasar vurmuyor ya. Julian'ımız var göya. Şuna baksana, adam hasar vurmuyor, hasar yiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben şu midi alayım ya hayrıma. Hala mid. Ya sen de bir sal artık şu midi kardeşim ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Alacağım ki o midi.
Bir kuleyi yıktı.
Yeter. Adam yemin etmiş ya. <laughs> Midi vermemeye yemin etmiş adam ya. <clears throat> Kadita. Erken bastın kanka bence bu sefer. Görüşürüz. Aa, Leslie gelmiş. Sıkıntı.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz
Yukarıdalar.
Şunları alak ya, 4 kişiyiz.
Saldır.
Aa, şey geldi, X-Borg geldi arkamdan.
O ne yapıyor lan? Dümdüz yürüyor. İnternete mi gitti acaba onun?
Düşman katledildi.
Leslie neredesin kanka?
Şu Uranüs'ü de alırız, kaçmazsa kaçıyor.
Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Aa, yanlış kişiye ulti attım, tamam mı? Çaktırmayın.
Ben şurada çaktırmadan base atayım. Kimse görmeden. Hop. Geliyorum hemen.
Toplan. Geri çekil.
5. Güzel dondurdu ya. Ama Kadita'ya dikkat.
Arkadaşın katledildi.
Lord var.
Lord'u indirelim. Lord'la toplan. Geri çekil.
Kanka sen de ben anlamadım ki seni yani. Kendini ölümsüz falan mı sanıyorsun?
Bir düşmanı katlettin.
Sen de öl bakayım.
Düşman katledildi.
Leslie burada.
Lesley burada bir yerde aynen. Kaçıyor şerefsiz.
Işınlanma attı, güzel.
Sport burada.
Xborg ultisini atmadan girmem ben.
Seri katil.
Güzel.
Helal dayı.
Güzel. Oradan ultisini atarsa çok güzel.
Düşman katledildi.
Tamam, Lord'a girek. Direkt Lord Lord Lord.
Leslie de gitmez mi?
Üstün tanklayış.
Kanka yeter, görünmezliğin çok şey oldu. Görüşürüz, sana da Allah'a emanet. Bir şey olursa ara. Dıdıdıdıdıdıt.
Rakip katledildi.
Tertemiz Lord'u alalım.
Tek başıma oyun oynuyorum valla.
Hatta <laughs> kanka senin varlığın yeter ya.
Lord'u katletti.
Devam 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 devam.
Ben şu aşağıya ittireyim.
Geldi iki tane boss.
Takımın bir kule yıktı.
Eriyorlar mı ne? Eridin mi ne kanka? Ben de erimişim. Aa, farkında değilim. <laughs> Neyse sorun yok. Aa, ölmedi ya.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ölme işte Hilda ya. Bak hala adama gidiyor. Ya sal adamı sal. Öldürme, kesme, kill alma sen de birazcık. Dikkat et Ahmet.
Evet.
Takım arkadaşın katledildi.
Ekran var değil mi sende?
Satacağım birazdan, az kaldı. Yok alacağım.
Bana da çok işime yarıyor, satarsan söyle. İyi gidiyor.
Acaba şu adamı kesebilir miyim ben? Uranüs'ü. Deneyelim. Denemesi bedava.
Seri katil.
Öl, öl artık Uranüs kankam.
Güzel çıktık. Şuradan mavimizi alalım. Biraz canımız olsun.
Kana susamış.
Kadita geldi.
Ben de geliyorum.
Ultiyi yemedin mi sen?
2'de 2.
Mid'den bitiririz ha.
Biter.
Toplan. Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Güzel ulti açtın kanka. Bitti oyun. Bu kadar. Biraz daha adama vurasım geldi. Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Elimize sağlık. <laughs> Harikaydı. Hepinize iyi seyirler diliyoruz tekrardan. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Kazandığıma sevinemedim.
Hoşça kalın. <laughs>